Çık oylama için birazdan başlayacaksınız. Puanlarınızı yazmaya onda veya bir iki hatırlatmam olacak. Biliyorsunuz menüsünde eksik olmadığı için 3'ten başlamak durumundasınız. Dün puanını kullananlar ve bugün hiç kullanmayan bir tek Sema Hanım var. Aynı puanı veremiyorlar o ilk kez verdiği için. Bu yüzünden şimdi yazabilirsiniz. Evet. Bakalım bugün fellah köfteli, tavuk takolu, yüksük çorbalı, patlıcandan oluşan Kazan kebabı ve taş kadayıfıyla, çok beğenilen taş kadayıfıyla kaç alacak kayınvalidane? Kaç bekliyorsun en düşük? Açık konuşayım en düşük altı bekliyorum. En düşük masam altı bekliyorsun. altının aşağısı asla değildi. Hı. Altının yukarısı ama asla. 10 da değildi. Bunu kabul ediyorum tabii ki de eksiklerim vardı. 9 da değildi ama kesinlikle 6 ve 8 arasıydı benim masam. O yüzden hani herkesin ona göre... Evet. Güzel... Özellikle ilk iki gün yine söylüyorum. Dün de söyledim. Çok düşük puanlar vermemizde fayda var. İleriyi göremediğimiz için. Hakkaniyetli ve adilane umarım puanlarınız. Ee, herkes emin mi? Bu arada yazdığı puanda? Değiştirme hakkınız var şu an için. Herkes tamam mı? Az veya çok verdiğini düşünen var mı? Yok. Değil mi? Evet. Herkes emin? Evet. Peki. O zaman ilk olarak dün 4 puanını gördüğümüz Şazime Hanım'ın puanıyla başlayacağız bugünkü açık oylamaya. Buyurun Şazım Hanım görelim bakalım puanınızı. Ne de söyleyin lütfen yüksek sesle. Puanım 6. 6. Beklediğin en düşük puan geldi. Ne diyorsunuz Dursay Hanım 6'ya? Açıkçası çoğu yemeğimizi beğendiniz. Sizden daha yüksek bekliyordum. Şaşırdım diyorum. Takoda eksik vardı. Evet takoyu dediniz. Kırdım. Başka neden kırdınız? Başka, pilavı beğenmedim. Pilavdan. Yani yağsızdı. Yani tatlıyı beğendim, çorbayı beğendim. Kebabı da beğendiniz. Kebabı ee, sezzi, beğendim. Pardon, e, kabağımızı beğendiniz. Fellah evet, köftemizi beğendiniz. beğendiniz. En çok siz beğenmiştiniz yani aslında. Çok... Ben de sizden ya yüksek bekliyordum ama olmadı. Bakalım. Ben de öyle bekliyordum. Şimdi insan en çok beğenen hanımdan, kayınvaliden böyle puan görünce diğerlerinden evet. korkuyor biraz. Şimdi evet. o altı verdiyse diğerleri kaç vermiştir Aynen. diye. Masamızın bir diğer sessiz kayınvalidelerinden Elmas Hanım, bakalım sessizliğini hangi puanla bozacak? Dün 3 puanlı maalesef görmüştük. Bu Elmas Hanım, açımı söyleyin lütfen yüksek sesle. Benim puanım 5. 5, kapatın lütfen. Yani gerçekten hayret ediyorum bu kadar emeğe ve siz bir e, hamurla uğraşan bir insan olarak buna ne kadar vakit harcandığını biliyorsunuz ama ne kadar emek o piş pişmemiş olabilir Ekmeği, ama ben hamurdu. size emeği emeği söylüyorum emekleri emeği. E, bu puanını vermenize şaşırdım doğrusu gerçekten. Çok düşük mü? Yani dün 3 verdiniz, hiçbir şey beğenmedim dediniz. Bugün sadece 2 puan mı fark etti dünle? Ha yani hoş, düne de olmadı 3 puan da asla. Tatlısıydı çok güzeldi kaba. O kadar. Başka bir şey beğenmediniz mi? Başka ne acılı ezmeyi, ne çorbayı, ne kaba, ne yemeği, ne pilavı, ne tatlısı? Hani bir tatlısı bir tek. Aa. Zor beğenen ve az puan veren bir kayınvalidi imajı çizdiniz şu an. Bence geliniz de çok zorlanıyordur size karşı. Bu kadar beğenmeniz zor beğenen birisiniz ya Gelinizi Herhalde çok beğeniyorsunuz. Ben meraktayım şu anda. Ya şimdi Gerçekten şey... meraktayım. Ne Nasıl bir lezzeti var? Ya şu an çok şaşkınım çünkü hani. E... Beş ne yani? yani? Beş. Yanmış yetişmemiş hamur işinden, yemeklere veriyoruz. Hamur işi hani hamur işinden anlayan bir hanıfe, hanımefendi. Ben açıkçası en azından hani. 6 7 beklerdim. Neden en azından değil mi 6? Çünkü hani lezzeti yerindeydi. Değildi değil. Evet. Bakalım Sema Hanım'dan ilk olarak bu hafta kaç puan göreceğiz? <laughs> Buyurun. Açın ve karşıya doğru çevirip yüksek sesle tela. Aa 4 puan veriyorum. Bu kesinlikle buna katılmıyorum. Ama ben röportajda da söyledim. Açıklamasını yapabilirim. Tabii ki de. Tabii ki de. Buyurun. Siz mi? Ben tabii. İstiyor musun açıklamayı? Tabii istiyorum. Kesinlikle istiyorum. Sadece tatlısını beğendim. Bir tek onu beğendim. Evet. Onun için verdim. Evet. Zaten e, siz sadece onu da ben şöyle düşünüyorum. Zuhal Hanım beğendiği kesinlikle. için verdiniz. Siz benim puanıma karşılık. Siz de aynı puanla geldiniz. Ha siz 4 4 vermişsiniz? 4 vermiş. ben. Ama ben sizin puanınızı karşılığını vermedim ben. Ben öyle oldu. Gelişlerim için. Beğenmedim. Ama oturduğumuz anda itibaren çok Hiç olumsuz bir havanız şey vardı. Hiçbir şey beğenmediniz. Şöyle, ben sadece şunu söyledim söyleyin. Dün çok fazla yüklendik elime. Yok, çok yüklendi. Hayır, yani O, böyle böyle o ben zaman ben haklı Nursel olarak... Hanım. Yani onun karşılığı Hayır, o zaman gibi geliyor. Kesinlikle bakın ben yemekler hakkında verdiğim yorumlar doğrudur. Bakın bu kızgınlıkla verilmiş yorum değil. Sizin elinize ne dedim? Yemeğe yanlış dedim. Başka neydi? Ee, şeyi güzeldi. Onu beğendim. ve benimle birlikte arkadaşlar da beğendi. Yani benim neyi beğenmişsem bütün arkadaşlar da onu beğendi. Evet, ben, e ortak karar ve herkes aynı puanı verdi. Bu Ama e gelinime o kadar mu? şey e herkes söyledi fikrini. Evet. Ama herkes aynı puanı verdi. dikkatinizi beldi, çekmiyor mu beldi. diyor? Verdi. Ama e en ağır şekilde yüklenen siz oldunuz. Yüklenmedim ben. yüklendiğimi mi Evet, ben, ben gelinim adımlıydım. Doğru. Ee, bakın siz de benim gelinime e, yükleniyorsunuz, söylüyorsunuz. Bunu yap. Ben olmuş ya da olmamış söylüyorum. Ama ki, o da öyle yaptı diyor. Yani ben de onu Nusya yaptım. Hanım da yani onu yaptı. Hepsi bizim çocuğumuz. Hep, hepsi Tabii ki taze e, gelin hepsi e, eleştireceğiz. Onlar da buna yok, hazırlıklı geliyor. Bunda... Mesleğini bıraksın. Yok şunu Ama yapsın. Bakın bunu özel hayatı hakkında ya da mesleği hakkında hiçbir şey söyledim Ama mi? Ama sizin gelir, Hayır. Sizin gelininiz ne dedi? Ben e, Sağlıkta çalışmak. Şimdi annen eğitimini almış bu işin ama yapmıyormuş. Sağlık sektöründe çalışmak istiyorum. Zaten sağlık, de yapmasın dedi. Sağlıkta çalışın yani, yani. Bunda yanlış bir şey de görmüyorum yani. Neden Hayır, bu kadar ben, siz? Hayır siz dediniz de dükkünün karşılığı diye. Ee, ben bu yüzden evet ben üzüldüm. Yalan söylemiyorum gelinim için üzüldüm. Tabii biz de üzüldük canım evet, ben de yani. üzüldüm. Yani şahsen ben Çünkü üzüldüm. Çünkü gencecik bir gelin. Evet. Bir emek verdi. Nasıl evet. bak geliniz için ne diyorsunuz ne kadar emek verdi çaba harcadı. Evet. Aynen benim gelinim de öyle çaba harcadı. O zaman keşke masanızda şimdiki gibi bir gelinizi savunsaydınız. Misafirim siz bizim. Soframıza misafirdik. Ama bu de savunmanıza engel değil misafir. ki. Saygı yani çerçevesinde ben. tabii ki cevaplarınızı vereceksiniz. Ben Kimse buna engel olamaz. Sizin yükseltmeden aslında bazı şeyleri söyledim. söyledim ama mi? siz çok hararetliydiniz. Belki farkında olmadınız. Keşke dün beni bastırabilseydiniz o zaman. Madem beni Buraya o kadar biz şey Buraya bastırmak için gelmedik. Yemek programı bu. Ee, tabii, tabii ki cevap, hani yok yapacağız. Siz çok yüklendiniz diyorsunuz. Yani ya, evet öyle oldu. Bakın şimdi aynı durumda ben olmuş olsam asla altta kalmazdım. Şimdi e, altta kalmayayım ben. ben ki, belki eğer e, e, kırıcı olamam, kırıcı kırıcılık kırıcı olamam ben size saygısız veya ben eğer gelinizin kalbini vardır, kırdıysam hani... yani küçüğüm büyüğüm demem özür Hı. dilemek. Bravo, Çok hoş bir davranıştır bravo. özür de dilerim Ama o zaman Öyle şöyle balla gerek. kesiyorum Siz dün kayınvalidemle hani masada Biraz gerginlik olmuş galiba evet. Ama bu, o günün dünün acısını bugün benden çıkarmışsınız 4 Hayır, puan bak vermişsiniz Ben yaptığım ben yorumları söylüyorum kesinlikle, yavrum Kesinlikle katılmıyorum Masam asla 4 puan asla, değildi asla. asla değildi bakın altının üstüydü ama 9'un altıydı. Ben kendi masamı da biliyorum. Ben hakkani Lütfen. istiyorum. Ama hakkani ben hani e, şu an e, şunu demek istiyorum. Eğer yastığa başınızı koyduğunuzda vicdanınız rahat edecekse puanınızı aldım benimdir zaten. Teşekkür, Başka bir şey demek ben de teşekkür, teşekkür ederim. Şey Teşekkür Biz 5'e eleştirirken dörtte şok olduk. Vallahi hiç olacak puan değildi ama geldi maalesef. Bakalım son puan Seri Anan'dan gelecek. Buyurun sen Hanım, son puan sizden gelsin. Altı. Altı, kapatabilirsiniz. Evet, bir 6 daha aldın. Evet. İstediğin gibi olmadı puanlar ama... Evet, aslında sadece iki kayınvalidemizden istediğim gibi olmadı. Tamam 6'dan başlayabilirdi benim masam. Ben bunu kendim zaten evet. kapatıyorum, de söyledim. Ama yani ee, dediğim gibi kayınvalidemiz dünden kayınvalideme kızıp, bugün hırsını benden çıkardı. Bu çok yanlış. İşte bu Kesinlikle, yanlış çünkü bu böyle yani, sirayet yani. ediyor bütün haftaya. Kesinlikle, o evet. ona kızıyor, ona çok kızıyor, evet. ona sen evet. benim gelimi o zaman öyle yaptın evet. o zaman ben de sana. Yani ben sen hep bunu yaşıyoruz. Şey. Bu her hafta bu, oluyor. O, o bir, bir iki kayın vadede şey. maalesef. Olmaması lazım. Kesinlikle. Senin de dediğin gibi bunun faturasının size kesilmemesi lazım. O kayın bir gerginlik. Evet. Onu bir kenara bırakıp yemekleri değerlendirmek lazım. O objektiflerini yitiriyorlar Ama maalesef. Ben, Üzgüldüm, üzüldüm. Ben bu bunu yapmayacağım. Bu değildi. Bütün hafta boyunca ben bunu asla yapmayacağım. Umarım yapmazsınız. yanlış yanlış cevap vermeyin lütfen. Siz gene hak eden basaları. Evet. Lütfen hakkını veriniz. Hepinizden ricamız bu. Yarın da Serihan Hanım'la gelinini misafir edeceğiz. Buyursunlar gelsinler. Seninle de Cuma günü görüşeceğiz. Bu anında o anda öğreneceksin zaten. Bakalım neler olacak. Eline emeğine sağlık. İyi akşamlar hanımlar. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.